Özdemir karşımızda. Neler söyleyeceksiniz?
Ee, Vallahi benim için çok heyecan verici. Ee, sizin canlı yayınlarınızı yoldayken takip ettim burada, daha da heyecanlandım. Ee, gerçekten çok güzel e, şeyler yapıyoruz şu anda. Çok bahsedemesem de. O yüzden bu çatı altında olmak da benim için mutluluk ve gurur verici. İnşallah ürettiğimiz, izleyeceğimiz şeyleri de çok beğenirsiniz diye düşünüyorum.
Evet, inşallah ilk Türk yapımı Kaçış oldu. Hemen ardından Buğra Gülsoy ve Demet.
Evet.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ünlü isimlerimizden yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Disney Plus gecesinden, favori isimlerimizden, muhteşem oyuncularımızdan muhteşem fotoğraflar geldi. Ünlü isimler Disney Plus'ta muhteşem, özel, göz kamaştırıcı kareler paylaştılar. Evet arkadaşlar, bakalım sizin favoriniz hangi ünlümüz, hangi isim olacak arkadaşlar? Demet Özdemir'in de katıldığı muhteşem geceden muhteşem görüntüler, göz kamaştırıcı en güzel kareleri işte sizler için hazırlayıp sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.